Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili izleyiciler, 16-22 Mart haftasına hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, yılın önemli bir haftasındayız. Güçlü bir yeni ay ve aynı zamanda da yılın ilk önemli güneş tutulması meydana gelecek. Hafta başında Ay Kova burcunda ilerleyecek ve 18 Mart'ta Balık burcuna geçecek. Ve 20 Mart'ta Ay 29 derece Balık burcuna ulaşacak, Güneşle birleşecek ve 29 derecede tam güneş tutulması meydana gelecek. Güneş tutulmaları çok güçlü yeni aylardır. Dolayısıyla özellikle 6 aylık bir süreç, en azından bir diğer güneş tutulmasına kadar bu tutulma enerjileri yaşamımızda bizi etkilediği oranda yer alacaktır. Zaman zaman bunları deneyimleyeceğiz. Genellikle kadersel olaylar ortaya çıkarabilir ve önemli, bizim yaşamımızda önemli kapılar açabilir. Bazı olayları, kavramları sonlandırabilir. Yeni girişimler konusunda destekleyici olabilir. Yenilikler, dönüşümler, değişimler getirebilir. Balık tutulması özellikle biraz daha duygularımızı etkileyebilecek konulara da işaret ediyor ve özellikle toplumu etkileyebilecek önemli değişimler, dönüşümler konusunda da burada güçlü enerjiler söz konusu. Değişken burçların son gününde doğanlarla öncü burçların ilk günde doğanları etkileyebilecek bir tutulma. Bu tam güneş tutulması tutulma haftasında Nisan ortalarında ve Haziran ortalarında bu enerjileri, tutulma enerjilerini hissedebiliriz. Evet, haftanın diğer önemli etkileri Uranüs ve Plüto arasındaki o güçlü öncü kare ayın 17'sinde tekrar kesinleşecek. 2012 yılından bu yana bu kolektif gezegenler arasındaki kare açıları zaman zaman deneyimledik ve özellikle toplumları etkileyecek, dünyayı etkileyecek büyük kitlesel olaylara, önemli streslere, savaşlara, şiddet olaylarına, değişimlere, dönüşümlere neden olan bir enerji bu. Bireysel yaşamlarımızda da özellikle öncü grup burçlar, Koç, Yengeç, Terazi, Oğlaklar, Uranüs-Plüto karesinden daha fazla etki aldılar bu süreç içerisinde. 17 Mart'ta bu iki kolektif gezegen arasındaki kare açı son kez kesinleşecek ve artık birbirlerinden yavaş yavaş uzaklaşacaklar. Dolayısıyla üzerimizde hissettiğimiz o baskıdan, stresten de biraz daha uzaklaşacağız. Özellikle öncü burçların biraz daha rahatlayabileceğini söyleyebilirim. Sevgili izleyiciler. Evet, bir diğer önemli hareketimiz Venüs'ün burç değiştirmesi. Ayın 17'sinde Venüs Koç burcundan ayrılıp Boğa burcuna geçecek. 11 Nisan'a kadar Venüs Boğa burcunda olacak.
Kendi burcu olduğu için burada çok güçlü. Özellikle sevgi, aşk, ilişkiler, güzellik, estetik, sanat ve para konularında, maddi konularda daha fazla destekleyici olacak. Toprak grubu burçlar, Boğa, Başak ve Oğlak burçları Venüs'ten daha fazla destek alabilirler. Haritalarımızdaki pozisyona göre de Venüs'ün geçtiği yerlerde karşımıza daha fazla şans ve fırsat çıkabilir sevgili izleyiciler. Evet, hazırladığımız videoları lütfen burcunuza ve yükselen burcunuza göre de takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz